Evet, diğer sorumuz. Bir parkta bir kısmı 4 kişilik, bir kısmı 3 kişilik toplam 32 bank vardır. Toplam kapasite 110 kişilikmiş. 3 kişilik bank sayısını soruyor. Bu soruları çözmenin birkaç yolu var. Bir bilinmeyenli, iki bilinmeyenli yapabiliriz. Ben burada bir bilinmeyenli yapacağım. 3 kişilik bank sayısına x dedim. Toplam bank sayısı 32 olduğuna göre 32 eksi x tane 4 kişilik bankımız vardır. Şimdi 3 kişilik banklardan x tane vardı. 3x kişi oturmuş oldu. 32 eksi x tane 4 kişilik bankımız var. Çarpı 4 yaptığımızda toplamda 110 kişilik bankımız var. Şurada bir dağıtma işlemi yapacağız. 3x artı 4 çarpı 32. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12'den 128'i bulduk. Eksi 4x, bakın bu 4'ü her ikisiyle dağıtacağız. Unutmuyoruz bunu. Eşittir 110. 3 tane x'ten 4 tane x'i çıkartırsam eksi x kaldı. Eksi x'i diğer tarafı, 110'u sol tarafa aldım. 128 eksi 110 eşittir x. X de buradan 18 bulunur. Unutmayın, bunu farklı yollarla çözebilirsiniz. Bir miktar kumaştan eş boyda 12 parça perde çıkmaktadır. Boyu bunlardan 80 santim daha kısa olan perdelerden ise 15 tane çıkmaktadır. Toplam kumaş diyorum ki toplam kumaş x metre olsun. Bu durumda x 12 parçaya bölünüyor ya da x 15 parçaya bölünüyor. Şimdi x bölü 12 bir perdenin boyu oldu. Bunun 80 santim eksiği x bölü 15 ikinci durumdaki perdenin boyu oldu. Bakın başlangıçta x metreyi 12 parçaya böldüm. 80 santim kısa olan perdelerden de x bölü 15 tane olacak. Burada eksi 80'i diğer tarafa, x bölü 15'i bu tarafa atacağım. X bölü 12 eksi x bölü 15 eşittir 80. Bunu hatırlayın, derslerde de yapıyorduk. 12 ile 15'i eşitleyeceğim. 12 ve 15 60'ta eşitlenir. Bunu 5 ile, bunu 4 ile, paydayla uğraşmamak için bu tarafı da 60 ile çarpıyorum. 5x Eksi 4x eşit 80 çarpı 60. 5 tane x'ten 4 tane çıkarttığımızda 1 tane x, 1 yazmasak da olur. Sıfırlarla çarpmanın kolay yolunu biliyorsunuz. 8 çarpı 6 48 ve sıfırları yazıyorum. Demek ki elimizde 4800 metre kumaş varmış. Unutmayın, bu soruların farklı çözüm yolları da var.